Merhaba arkadaşlar, Orta Seviye Farsça Hikayeler derslerimize hoş geldiniz. Bugün yeni bir hikayeyle birlikteyiz. Bugünkü hikayemiz sekizinci hikaye oldu. Hikayemizin başlığı Hemsaye Muzahim. Hemsaye komşu demek arkadaşlar. Muzahim can sıkıcı, rahatsız eden anlamında. Rahatsız eden komşu, can sıkıcı komşu. Saate ve duye bamdat behane residem. Saate du yani saat ikide neyin ikisinde bamdat. Bamdat şafak demek. Ee, şafağın saat ikisinde behane eve residem ulaştım. Residen varmak, ulaşmak. Müddet ziyade müddet, müddet ziyade uzun, uzun bir süre zengzeden, zengzeden zil çalmak. Uzun bir süre zil çaldım. Ama ama hemserem, hemser eş, hemserem benim eşim. Der, derra kapıyı baz nekert. Baz kerden açmak, açmadı. Kapıyı açmadı. E, habi u, hab uyku demek arkadaşlar. Habi u onun uykusu, heyli çok, sengin, ağır, est. Onun uykusu çok ağırdır. Ez tire berk, tire berk e, elektrik direği arkadaşlar. Ez tire berk e, elektrik direğinden balareften. Balareften yani yukarı çıkmak. Elektrik direğinden yukarı çıktım. Tırmandım ne diyebiliriz. Elektrik direğinden yukarı tırmandım. Ta niçin? Ta hodra, ta kendimi ve pencere ye otak, odanın, odanın penceresine kendimi e, ne yapayım? Beresenem. Ulaştırayım. Kendimi ulaştırayım. E, resanden, normalde residen ulaşmak, resanden kendini ulaştırmak yani ettirgen oluyor. Ulaştırayım. Nezdiki pencere ki residem, nezdiki pencere, pencereye yakın ki e, oldum, yetiştim, pencereye yaklaştığım, e, yaklaştığımda da diyebiliriz. Sedayı, bir ses şeniden, işittim, şeniden işitmek, bir ses işittim. Pencereye e, tam vardım ki de diyebiliriz. Nezdiki pencere ki residem, pencereye yaklaştığım zaman e, bir ses işittim. Goman e, nemikonem vakti hubi bereye pak kerdene pencere başat. Evet, goman kerden, goman yani düşünmek aslında. Düşünmüyorum yani sanmıyorum. Sanmıyorum. E, goman ne, nemikonem olumsuz cümle kurmuş. Goman nemikonem e, düşünmüyorum, zannetmiyorum. Vakti hubi iyi bir vakit. Ne için iyi bir vakit? Bereye pak kerdeni pencere. Pencereyi temizlemek için e, iyi bir vakit e, olduğunu düşünmüyorum. Yani başet, yani düşünmüyorum ki pencereyi temizlemek için iyi bir vakit olsun. Evet, motomot çevirisi böyle olur.
Ba ters korkuyla, ters korku ba ile korkuyla be payın, payın aşağısı, be payın aşağıya nigah kerdem. Nigah kerdem bakmak, bakmak, baktım. Evet, korkuyla aşağı baktım. Yeki ez, dem biri, sakinane mahalle, mahallenin sakinlerinden çoğul sakin, sakin, sakinan, sakinler, mahallenin sakinlerinden biri but idi. Mahallenin sakinlerinden biri idi ki mera beni nemişinaht. Şinak'tan tanımak, nemişinak'tan. Burada e, şimdiki zamanın hikayesi olmuş arkadaşlar. Beni tanımıyordu. Evet, biz mahallenin sakinlerinden biriydi ki beni tanımıyordu. Bak hodem goftem. E, hodem kendime. Kendime bak hodem goftem kendi kendime dedim. İn horose bir mahal in vakti şeb inca çe kar daret. Evet. Burada bir e, deyim kullanmış arkadaşlar. Horoz, bildiğimiz horoz, in horozu bir mahal. Yani bu yeri olmayan yersiz, yursuz horoz in vakti şeb gecenin bu vaktinde inca burada çe kar daret. Burada ne işi var? Yani bu yersiz, yersiz, yursuz e, horozun burada ne işi var? Yani öyle bir e, deyim kendi kendine kullanmış, söylemiş. E, Bet beu goftem. Sonra ona dedim. Nezdiki e, eydest, eyd bayram, e, bayrama yakındır ve mihahem ve istiyorum be eyal. Eyal burada e, bu adamın eşinin adı. E, mihahem istiyorum e, ayala komek konem. Komek yerden yardım etmek istiyorum, ayala yardım edeyim. Ahir hemişe pencereha ra men temiz mikonem. Ahir yani neticede sonuçta e, hemişe daima pencereha pencereler pencerehara pencereleri e, men ben temiz mikonem. Ben temizliyorum. Yani neticede pencereleri ben temizliyorum. Ben yıkıyorum. Ben siliyorum. Bu der cevap o cevapta dedi. O cevap verdi yani. Aferin berşoma. Yani sizin üzerinize aferin olsun. Tebrik ederim. Aferin. Ama ama fiilen ama gerçekte biyayit e, biyayit gelin payın aşağı gelin. Fiilen e, gerçekte aşağı gelin. Ta gelin ki ne yapayım? Bahem beraber, bahem birlikte beraber be paskahı mehel beraber. Gelin aşağı gerçekte aşağı inin e, ki e, bahem birlikte paskah karakol demek mehel e, mehel mahallenin karakoluna birlikte berevim gidelim. Goftem dedim mecbur şodem mecbur mecbur oldum. Mecbur şodem mecbur şodem ez pencere bağla berevem. Mecbur oldum yani pencereden yukarı çıkayım.
Çon, çünkü kelit tüye e, cibem nebut. Çünkü kilit, anahtar, e, tüye cibem cebimin tu içinde, içinde nebut yoktu. Çünkü anahtar cebimde yoktu. Bu porsit o sordu. Çi tüye cibet nebut? Yani ne e, cebinin içinde yoktu? Feryat keşidem. Yani feryat ettim, bağırdım. Kilit, anahtar, mege keri, mege, meğer, keri, ker sağır demek. Mege keri, yoksa sağır mısın? Anahtar diye bağırdım. Bağırmış adam. Hoşbehtane, hoşbehtane ne mutlu. Yani şansıma ne mutlu. Ba feryadı men, e, benim feryadımla eyal bidar şot. Eyal eşi yani karısının adı. Eyal bidar şot. Eyal uyandı ve pencere ve pencereyi bas ve pencereyi açtı. Hemsaye muzahim hem be e, triberk nezdik şot ta ez an bala biyayet. Evet. E, neredeydik? Hemsaye muzahim yani şu e, zahmet veren şu can sıkıntısı, can sıkıcı adam, e, şu sıkıcı adam, şu can sıkıcı komşu da B. Triberg e, elektrik direğine nezdik şot, nezdik şot'a yaklaşmak, e, elektrik direğine yaklaştı, yaklaştı. Ta niçin anlamında burada. Niçin? Ezan ondan bala bir ondan yukarı çıksın. Yukarı çıksın, yukarı gelsin. Bu der nimi rah, o e, yolun nimi yarı, yolun yarısında bu idi ki, o yolun yarısındaydı ki men be pencere, ben pencereye residem vardım. O yolun, yar, o yolun yarısındaydı ki ben e, be pencere, pencereye vardım ve hodra ve kendimi dahil otak, e, odanın e, dahiline, odanın içine perkerdem, attım. Evet. Yolun yarısında adam kurtarmış kendisini can sıkıcı komşudan. Evet arkadaşlar, burada bu hikayemizi bitirmiş olduk. Ee, bir diğer dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.